Olarak çıkarız.
Küskünlere, dargınlara tavsiyeleriniz neler olacak?
Evet, özellikle bu Ramazan ayı tabi bayrama giderken küskün ve dargınlar her zaman olmaması lazım aslında. Yani bayrama giderken de bu mübarek ayda yani Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bir seferinde hutbedeyken burnu yerde sürünsün, burnu yerde sürsün diye. Ya Resulallah kimdi bunlar? Niye böyle bir hani kendi kendinize böyle bir duada bulundunuz? Buyuruyor ki annesi babası kendisi yanında olduğu halde onların rızası alamayanların, bir de Ramazan ayına ulaştığı halde Ramazan'da kendisini affettirmeyen kimseler. Çünkü böyle bir nimet Allah-u Teala ihsan ediyor. Tövbe kapılarını açıyor, rahmet kapılarını açıyor, önüne koyuyor ama buna rağmen istifade edemiyor. Kim bunlar istifade edemeyenler? İşte küskün ve dargın olanları da katıyoruz biz buna. Çünkü bir mümin kimseyle küskün olamaz. Dini ve namusu haricindeki küskünlükler, yani küskünlük de Allah için olmalı ama bu kine ve nefrete dönmemeli. Mümin kindar olmaz, olursa dindar olur.
Evet.
Buna dikkat etmek.